Çok gelen yine bir soruyu cevaplamak istiyorum. Diyorsunuz ki C serum ve C krem birlikte sürülür mü? Birlikte sürelim mi? Bakın, birlikte sürülür, hiçbir sorun yok. Eğer ki cildinizde C serum veya retinol veya hyaluron, onun e, yapacağı etkiyle ilgili sorununuz sizin için önemliyse tabii ki birlikte sürün. C serum ne yapıyor? En önemlisi cildimize parlaklık veriyor. Antioksidan cildimizi parlak gösteriyor. Cildimizdeki lekeleri kesinlikle azaltıyor. Cildimizdeki kırışıklıklara iyi geliyor. Eğer böyle bir problemim var diyorsanız bir müddet C serum üstüne C kremi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama ben genelde serum kullanıyorsam üstüne de başka bir etki etken madde sürmeyi tercih ediyorum. Hyaluronik asit olabilir, retinol olabilir veya kolajen olabilir.